Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün çıtır mı çıtır dışarılarda satılan orijinal Ramazan pidesinin tarifini paylaşacağım. Bizzat ustasından aldım, fırından giderek ve muhteşem bir tarif. Muhakkak sizlere de denemesini tavsiye ediyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Tabii ki dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Öncelikle kabın içerisine unumu, mayamı, tuzumu, şekerimi ve suyumu alıyorum. Güzelce cıvık olacak şekilde bir hamur yoğuruyorum. Ölçülerim nettir. O yüzden tarif dışına çıkmayınız. El yapışan hamurlarımı kaşık yardımıyla alıyorum. Onun üzerine un serpiyorum ve ağzını kapatarak bir saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanan hamurumu tezgahıma serptiğim unu üzerine alıyorum. Tekrar böyle parmak uçlarımla hafif hafif mayasını indirmeye çalışıyorum hamurumun. Bundaki amacım, indirmemizdeki amaç e, maya kokusunu çıkarmak olacaktır. dört eşit parçaya ayırıyoruz. Bulamaç için un ve suyumu alıyorum, karıştırıyorum güzelce ve harmanlıyorum. Daha sonra dilerseniz bulamaçtan alarak bulamaç kullanmayabilirsiniz. Bulamaçsız tarifim de mevcut. Onu da linkini aşağıda bırakacağım. Parmak uçlarımla pidemin şeklini veriyorum. Mısır unu serptiğim tepsime ya da yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Önceden ısıttığım iki yüz elli derecelik fırında yaklaşık on iki dakika on üç dakika kadar pişiriyorum. Aynı işlemi tekrar görün diye. Mısır ununu eklememizdeki amaç hem yağlı kağıdımıza yapışmamasını önlemek hem de orijinal pide görünüm ve tadını vermesidir. Muhakkak bu püf noktayı kaçırmayın derim size. İkinci aldığım bezemi de bu şekilde pidemin şeklini veriyorum tekrar. Bulamaçla üzerinin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Pidemin şeklini veriyorum. Daha sonra yumurta sarımı sürerek bol susamla ya da çörek otlu nasıl seviyorsanız o şekilde serperek önceden ısıttığımız iki yüz elli derecelik fırında yaklaşık on iki on iki ya da on üç dakika kadar kontrol bir şekilde pişiriyoruz. Az pişmiş, çok pişmiş, az kızarmış, çok kızarmış, bu tamamen sizin tercihinize bağlı. O yüzden kontrollü pişirmekte fayda vardır. Devam ediyorum aynı şekilde. dört adet büyük boy Ramazan pidesi elde ediyoruz bu tariften. Yumuşacık, puf puf ve ilk fırından çıktığı zaman da böyle çıtır çıtır bir pidemiz oluyor. Parmak uçlarımla gördüğünüz gibi şekiller veriyorum. Böyle yumurta sarımı sürüyorum. Susam. Ben çörek otu kullanmadım. Susam serpiyorum her yerine gelecek şekilde.
Videomun sonunda da göreceksiniz Ramazan pidesini son aşamasını. Ama burada da bir göstermek istedim. Gördüğünüz gibi arkası ne unlu ve çıtır çıtır dışarıdan aldığınız pidelerin aynısı. Evde yapmak gerçekten çok basit ve pratik. Burada önemli olan sadece hamurunuzun cıvık olması, kullandığınız malzemeler artı fırının iki yüz elli derece olması. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.